Kart. Latal, Latal, Müjdat kademede. Ha, olamaz. Olamaz. Engin tam çizgide kurallara göre geliyor Hanus. Vuruyor ters kale. Fenerbahçe bir sıfır yenik durumda. yedi Olomouclu kale ağzında. Bir kafa ağlara gidiyor. Barborik karşılayan Müjdat. İsmail kaptırıyorlar. Engin, aman Barborik. Barborik aldı topu. Gerson, Oğuz, tekrar Gerson. Haydi Fenerbahçe toparlanmalısın. Ve Novak o içeriye çeviriyor. Bir voley ve gol!
Evet.
Aykut! Hakan, şimdi İsmail dokunuyor. Faul yaptı Latal. Latal. Gerson fırladı. Marosi olamaz. Olamaz.
Kazandıkları tek konu o.
dört bir maç.
Avantajları.
Maç dört bir, sanki sıfır sıfırmış gibi oynuyorlar değil mi?
Evet.
Aman Gerson. Takım ama Portekizli hakem, hakem olarak değil de taraflardan biri, bütün bir taraf gibi düşünüyor galiba artık.
Kırmızı kart.
Hakan, evet. Hakan da sarıdan kırmızı karta. Vadura, Fiala yanında, Kotülek geliyor. Orta ve top ağlarda. Sol tarafta Vadura boşalan alanda Engin, altıncı gol. Oğuz, Oğuz elinden çekiyor ama hakem de görmüyor. Oğuz'u elinden çekip topa gitmesini engelliyorlar. Ne söyleyelim hakem için? Bundan sonra hiçbir şey söylememek en doğrusu.
Evet Ogün abi, ne diyorsun?
Ben burada Türk futbol kamuoyuna birkaç tane uyarı yapmak istiyorum. Birinci uyarımız, yabancılara çok değer veriyoruz. Teknik kadromuz büyük bir hata yaptı. Takımın on kişi kalmasına öncelikle neden oldu. Birinci hatamız bu. İkinci hatamız, oyunun içindeki bazı arkadaşlar, futbolcular kendilerinden geçtiler ve takımı sekiz kişi bıraktılar. Bir takımı sekiz kişi bırakmaya kimsenin hakkı yok.
Evet Cemil abi.
Şimdi tabii bu maç için çok çok söylenmesi lazım. Bana göre Venglos burada bıraksın, balonu alsın burada, kalsın burada, Türkiye'ye dönmesin. Bir takım zaten çıkışta bir mağlubiyet hazırlamıştır. Ee, bir aydan beri top oynamayan, tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. Bir aydan beri oynamayan adamı bu sahaya sürmek, İlker gibi e, mücadele seven top futbolcuları sahaya sür çıkarmamak. Aynı zamanda hava toplarında üstünlük sağlayan e, Nuri olsun. Yan toplarda takımın durumu zayıf zaten. Oynamaması bana göre büyük hata.
Evet Şansal Büyüka. Sizin görüşünüzü alabilir miyim?
İki futbol otoritesinin görüşünden sonra ben maçın yorumuna girmek istemiyorum. Üstelik bu kadar farklı bir yenilgiden sonra maçın kritiğini yapma gereğini duymuyorum. Benim de Sayın Erzi'ye iki çift sözüm olacak.
Şuradaki dramı yaşamasını isterdim. Daha karşılaşmanın başında mutlak bir penaltıyı vermeyen hakem, saldırıya uğrayan bir kulübe, tartaklanan futbolcular, kelepçeyle götürülen Türk seyirciler. Sayın Şenes Erzik artık Avrupa'ya şirin görünme anlayışından ve davranışlarından vazgeçti. Türk futbol severi, Türk takımları Sayın Erzik'ten haklarının korunmasını istiyor. Şenes Erzik.
Ve röportajlarını getiriyoruz ekranlarınıza.